Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videolarımda tivitimizin başını yapmıştık, gözlerini yapmıştık, burnunu yapmıştık, gagasını. Şimdi ayağını yapacağız hanımlar. Benim ipim lif ipi. Ben iki kat lif ipleri iki kat oluyor. Ben bir katını ayırdım. Bir kat ekledim buna. 3 kat yaptım. Siz iplerinizi aynı şekilde alıp kalınlıkları aynı şekilde sarısıyla turuncusunu yapabilirsiniz. Ben böyle bunlar vardı şimdi elimde, bunları yaptım hanımlar. Şimdi başlıyorum ayağımıza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Geri döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sık iğne yaptım. 10.'sunun içine 3 tane yapıyorum. Aynı yere 3 tane. 3. Şimdi karşıya geçtim. Devam ediyorum. 9 da bu taraftan yapacağım. 1, 2, 9 da bu taraftan yaptım. Bu sıramda birinci sıramda 21 ilmeğim oldu. Şimdi ikinci sırama başlıyorum. İkinci sıramda ilk ilmeğimi artırıyorum. Çift yapıyorum. Bir çift yaptım. Devam ediyorum. 1, 2, 8 ilmeğimi ördüm. Şimdi çift yapacağım. 1, 2, bir çiftim, 2 çiftim ve 3 çiftim. 3 ilmek artırmış oldum. Şimdi buradan devam ediyorum. Buradan 7 ilmek ördüm hanımlar. Şimdi 2 tane, bir çiftim. Şuradan 2 çiftim, 2 artırmış oldum. Buradan giderken de bir artırmıştım. 3 artırmış. Buradan da 3 artırdım. 6 artırdım. İkinci sırama geçiyorum.
27 ilmeğim oldu bu sırada. Şimdi bir tek örüyorum. Bir çift örüyorum. Buradan bir tek ördüm, bir çift örüyorum. Bir çift, devam ediyorum. 3, 4, 10 tek ördüm hanımlar. Şimdi artırıyorum. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. 3 tane artırdım hanımlar. Devam ediyorum ileri. 2, 8 ilmeğimi ördüm. Bir çift yapıyorum. Artırdım yani. Bir tek örüyorum. Bir çift örüyorum. Sıramı bitirdim. Bir sonraki sıramı geçtim. Bu sıranın sonunda hanımlar 33 ilmeğim oldu. Bir sonraki sıramda şimdi bir tek, bir çift ve ileri devam ediyorum. Artırma yerine gelene kadar 2 oldu. 2 sık iğnem. 10 sık iğnem oldu. Şimdi artırıyorum. Bir artırmam. 2 tek örüyorum. Bir daha artırıyorum. 1, 2 tek örüyorum. Bir daha artırıyorum. Şimdi devam ediyorum ileri. 9 ilmeğimi tek olarak ördüm geldim. 9 sık iğnem oldu. Şimdi artırıyorum. 1, 2, aynı yere 2 battım. 1 tek, 2 tek, bir daha çift batıyorum. Sıramın da sonuna geldim hanımlar. Bir dahaki sırama geçiyorum. 39 ilmeğim oldu hanımlar. Şimdi bu sıranın sonunda 39 ilmeğim oldu. Buradan devam ediyorum. 1, 2, burada bir ilmek daha artırıyorum. 39, 40 ilmek oluyor.
40 ilmeğim oldu hanımlar. Şimdi ben bunu 8 sıra 40 ilmek olarak öreceğim. 8 sıra öreceğim. 8 sıra ördüm hanımlar. <clears throat> Sıra başımı buraya yapıyorum. Şimdi ipimi buraya alıyorum. Şimdi 8 tek yapacağım. 8 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ördüm. Bir kesiyorum. 8 ördüm, bir kestim. 8 öreceğim, bir keseceğim. Bir 8 daha öreceğim, bir keseceğim. Bir 8 daha öreceğim, bir keseceğim. 4 yerde kesmiş oluyoruz hanımlar. Yanlarda birer tane, ortalarda birer tane. Bu sırada 8 ör bir kes yapıyoruz. 8 ör bir kes yaptım hanımlar. Bu sıranın sonunda 36 ilmeğim kaldı. Şimdi sıramı başını sabitledim, belirledim. Şimdi bu 36 ilmeği 2 sıra 36 ilmek olarak öreceğiz hanımlar. 2 sıra düz olarak eksiltme artırma yapmadan bu şekilde öreceğiz iki sıramızı. 36 ilmeğimi 2 sıra ördüm. Şimdi 7 tek bir kez yapacağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tek ördüm. Bir kesiyorum. Şöyle. Bu sıramı böyle 7 tek bir kez, 7 tek bir kez sıranın sonuna kadar böyle gideceğim hanımlar. 3, 2, 4 tekim oldu. Evet, sıranın sonuna geldim hanımlar. Bu sıranın sonunda 33 ilmeğim oldu. Şimdi 33 ilmeğimi 2 sıra düz olarak öreceğim.
Eksiltme artırma yapmadan 2 sıra öreceğim. 2 sıramı ördüm. 33 ilmeğimin 2 sıra ördüm. Şimdi 6 tek bir kez yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 bir kesiyoruz. Bu sıramı böyle 6 tek bir kez, 6 tek bir kez böyle bitireceğim hanımlar. Bu sıranın sonunda 28 ilmeğim kaldı. Bu 28 ilmeği bir sıra örüyorum hanımlar. Bir sıra düz örüyorum. 28 ilmeğimi ördüm düz olarak. Şimdi 5 tek bir kez yapacağız hanımlar. 1 2 3 4 5 ördüm, bir kesiyorum. Bu sıramı da 5 ör bir kez, 5 ör bir kez bitireceğim. Bu sıramın sonunda 24 ilmeğim kaldı. Ve bu sıramız da toplam 21 oldu. Ben saydım şöyle 21 sıra oldu. Şimdi 24 ilmeğim kaldı. Bir zincir çekip şöyle tam ortalama yaptım. Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Şöyle. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim. Tekrar böyle 12 ilmek örüyorum. 12 ilmeği arkadaşlar böyle 6 sıraya tamamlayacağız bunu. Şimdi ikinci sırayı örüyorum ben. 6 sıra 12 ilmek olarak gide böyle dönerek değil de bu baştan bu başa, bu baştan başa 6 sıra öreceğiz hanımlar.
Yuvarlak örmüyoruz hanımlar. Böyle bu şekilde örüyoruz. 6 sıramı tamamlayacağım şimdi. 6 sıra ördüm hanımlar. Uzadı tabanı. Şimdi kesme yapacağız. Şöyle yapıyorum. Bir alıyorum. 2 alıyorum. Hepsini bir kesiyorum. Bir alıyorum. 2 alıyorum. Şöyle. Şöyle yapayım. Bir alıyorum. 2 alıyorum. Şöyle kesiyorum. Bir alıyorum. 2 alıyorum. Kesiyorum. 1 2 şöyle 1 2 şöyle. Tekrar geri döndüm. Zincir çektim. 1 2 şöyle yapıyorum. 1 2 şöyle yapıyorum. 1 2 ve böyle kapattım şimdi topuğumu. Buradan devam ediyorum şimdi. 1 2 3 4 5 şunu alayım. 5 ve 6. 6'yı ördüm. Şimdi şuraya ilmeğimin içine ördüm. Bir daha örüyorum. İlmeğimi geri döndüm. Şimdi şu buradan birden değil ikiden başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12 12, 13, 13, 14, şöyle 15.'yi şöyle buraya batıyorum. Bu ön tarafa 15 ve 16.yı şöyle bir daha batıyorum ve geri dönüyorum. Şimdi 1, 2, 3, 14 sıra gel, 14 ilmek geldim. Şimdi 14, şuradan 15, şöyle buraya geliyorum. Bundan sonra ilmek kaydırıyorum şuraya. Bir ilmek kaydırdım. 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek kaydırdım hanımlar. 6 ilmeğimi kaydırdım hanımlar. Şimdi buraya, şuraya batıyorum. Şurası sıra başım. 1, 2, 3 ördüm. Bir kesiyorum. Şöyle. 3 örüyorum. 3 ördüm, bir kestim. Bir 3 daha örüyorum. 1, 2, 3. Bir daha kesiyorum.
Şöyle sıra başıma geliyorum hanımlar. İlmek kaydırdığım yere düz olarak örüyorum. Normal sıra başına geliyorum. 19 ilmeğim oldu hanımlar. Bunu ben bir kesme daha yapıyorum. Şuradan hemen sıra başımdan 18 ilmeğimi düşürüyorum yani boğazını. 18 ilmek olacak. Şöyle 18 ilmeğim kaldı. Şimdi ben bunun içini dolduracağım. Şöyle doldurdum. <clears throat> Buraya gelmeden de şurayı o kadar örünce doldursaydım daha iyiydi de ben onu kaçırdım, öyle daldım örmeye. Şimdi bu 18 sırama hanımlar 8 sıra düz olarak 18 ilmeğimi öreceğim. 8 sıra. Hanımlar 8 sıramı ördüm. İçinde şöyle doldurdum topuğunu. Bir sırada şurada önceden örmüştüm. 2 kesmeden şu ilmek kaydırmadan sonra 2, 4, 6, 8, 9 sıram oldu. Şimdi sarıya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle turuncumla ilmeğimi çektim. Sarıyla bitiriyorum. Burayı bağlayacağım. Sarıyı bağladım. Kestim ucunu. Şimdi hanımlar şöyle normalde böyle batıp önden batıp arkadan çıkıyoruz ya, öyle değil de bunu şimdi buradan gene buradan batıp şöyle buradan ilmeğin arkasından dolanıp bu şekilde öreceğiz. Şöyle giriyorum, arkadan dolanıp çıkıyorum ve örüyorum. Tekrar giriyorum, arkadan dolanıp şöyle çıkıyorum yandan. Bu şekilde örüyorum. Şöyle hanımlar, şuradan girip buradan çıkıyorum. Böyle.
Buradan girdim, buradan çıktım, yandan bu sıramı bu şekilde bitiriyorum. Son bitimine geldim sıramı. Şöyle buradan değil, bu da buradan girdim. Şunun şuradan çıkıyorum. Belli olmasın diye. Sıra başım böyle eklemdiğim yer fazla belli olmuyor böyle. Şimdi normal bir şekilde hanımlar devam ediyoruz. Aynı 18 ilmek bir sıra daha öreceğiz. Turuncu ipimi şöyle taktım hanımlar. İki kat yaptım. Şöyle ortadan şöyle çıkartıyorum. Tam ortadan şöyle ortaladım. Buradan sayıyorum. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 ve 14'ün arasından şöyle bu şekilde çıkartıyorum. Şuradan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14. Şuradan. Şuradan hanımlar çıkardım iğnemi. Şöyle çekiyorum. Şurayı biraz uzun bırakıyorum. Burayı böyle şu şekilde tekrar yine aynı yerden girip aynı yerden çıkıyorum şöyle. Şurasının ortasını tam ortalayıp şöyle şöyle bunu çekiyorum. Bunu da şöyle aşağıdan biraz çekiyorum. Şöyle tekrar dolanıp tekrar buradan çıkıyorum yine. Şöyle. Tekrar dolandım. Tekrar çıktım. Şöyle. Şurada böyle. Şöyle parmaklarını ayırıyoruz yani buradan şöyle. Bir kez daha çıktım şöyle. Şöyle hanımlar. Bunu şimdi herhangi bir yerden şöyle yandan çıkıyorum. Şu altını da kestim.
Şöyle. Şöyle hanımlar ayağını yaptık. Ayağını yaptık şimdi. Öbür ayağını da yapıp bir dahaki videomda gövdesini yaparız inşallah. Böylelikle bu videonun da sonuna geldik hanımlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olur. Videomu beğenirseniz çok memnun olurum hanımlar. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.